Merhaba, ben HAZERBEY KOLEJİ Okul Psikolojik Danışmanı Şule Mütevelli. Bu hafta sizlerle birlikte okullarda sıklıkla karşılaştığımız akran zorbalığı konusuna değineceğiz. Zorbalık, daha güçlü kişi ya da kişiler tarafından daha az güçlü kişiye uygulanan, tekrar eden psikolojik ve fiziksel eziyettir. Söz konusu olumsuz eylem, duygusal, sözlü, fiziksel ve siber şekillerde ortaya çıkabilmektedir. Peki zorbalığa maruz kaldığımızda neler yapmalıyız? Yüksek sesle hayır diyerek size zorbalık yapan kişiyi durdurun. Zorbalığa maruz kaldığınız ortamı terk edin. Güvendiğiniz bir yetişkinle yaşadığınız bu durumu paylaşın. Olayları gizleyerek zorbalara yardımcı olmayın. Çünkü gizlilik zorbaların en güçlü silahıdır. Sonuncusu ve en önemlisi, böyle bir durumla karşılaştığınızda okul psikolojik danışmanınızdan yardım alın. Çünkü zorbalığı şikayet eden kişi kendini savunan ve koruyan kişidir. Evet arkadaşlar, biz bu hafta HAZERBEY KOLEJİ olarak akran zorbalığından bahsettik. Gelecek haftaki videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.